Sırbistan'dan herkese selamlar. Novi Sad Fuarı, Novi Sad Uluslararası Tarım Fuarı tam doksanıncı kez düzenleniyor. Burası yüz yıldır devam eden bir fuar merkezi ve Sırbistan'da ülkenin en önemli tarım fuarı burada gerçekleşiyor. Benim için bir ilk, birçok izleyici için de belki ilk kez adını bile duyduğu bir fuardır Novi Sad. Ancak bu bölge için, yani Sırbistan'ın bulunduğu Avrupa'nın bu bölgesi için oldukça önemli, oldukça kaliteli, içeriği dolu bir fuardan bahsediyoruz. Henüz daha yeni keşfedeceğim. Beraberce dolaşacağız, öğreneceğiz, göreceğiz. Hangi markalar buraya katıldı onları keşfedeceğiz. Benim ilk defa tanışacağım markalar da olacak. Size anlatacağım, göstereceğim. Burada birçok Türk markasını göreceğiz. Bir kısmıyla konuşmalar gerçekleştirebilirim. Bazı Türk traktör markalarının burada distribütörleri var. Onlarla tanışacağız. Türk markalarının buradaki konumunu öğrendiğimiz gibi uluslararası markaların konumunu da traktör pazarında, ekipman pazarında nelerin olduğunu, hangi rakamların elde edildiğini de bir şekilde öğrenmeye, sormaya ve sizlere aktarmaya çalışacağım. Şu anda fuarın ana giriş bölümünde bizi dev gibi bir John Deere traktör karşılıyor tabii ki. Dört tekerden paletli. Oldukça ilgi çekici bir noktada bu konuşmayı başlatmak istedim. Ancak diğer tarafa doğru döndüğümde benim daha çok ilgimi çekmeye başlayan traktörler var. Çünkü şu anda şu sıraya bakın, burada eski ikinci el, daha doğrusu hani şu an gerçek çiftçilerin traktörlerini görebilirsiniz. Çok uzun yıllık e, kullanılan traktörler de var. Tahmin ediyorum ki elli altmış yıldır kullanılıyor olabilir. Hemen önünde bakın bir hatta traktör görebiliyorsunuz. Onun arkasında başka bir yine ithal marka, henüz daha keşfetmediğim Belarus diye bir marka traktör var. Ön taraflara doğru, hatta bunun eski dediğim Ursus'un hemen arkasında bir Armatrak traktör var ki Erkun Traktör'ün e, yurt dışındaki adı Armatrak. Dolayısıyla bütün cadde boyunca, yani fuarın ana girişindeki bütün cadde boyunca traktörler sıralanmış. Niye? Bu bir reklam değil, bu bir gösteri değil. Bu gerçek çiftçilerin burada bir olayı protesto etmelerinden dolayı geldiklerini öğrendim. Daha fuarın girişinde. Dikkatimi çektiği için sordum. Ancak neyi protesto ettiklerini de öğreneceğim ve video içerisinde, program içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi hep beraber doksanıncısı düzenlenen Uluslararası Novi Sad Tarım Fuarı'nı keşfedelim. Buyurun. Sırbistan'da Novi Sad Tarım Fuarı'nda Case I H standında bakalım hangi traktörler burada diye göz atarken en dikkat çekici iki tanesini size kısa pratik bilgilerini vermek istiyorum. Öncelikle belki de fuarın en büyüklerinden biridir ama Case I H standının en büyüğü olduğu kesin. Steiger, bu devasa traktör belden kırmalı bir şekilde. Şöyle aşağı inerek devam edeceğim.
Tekerleklerin boyutunu bir yetmiş beş boyumdan daha iyi anlayacaksınızdır. Devasa traktör altı silindirli on iki nokta dokuz litrelik bir motora sahip ve bununla beraber beş yüz elli sekiz beygir güç üretebiliyor. Traktörün boş ağırlığı, yüksüz ağırlığı yirmi dört ton, yirmi sekiz tona kadar çıkabiliyor bu ağırlık. İnanılmaz boyutların yüksekliğini oradaki bilgilerden öğrenemedim ama tahmin ediyorum ki üç buçuk dört metreye varan bir yüksekliği de vardır. Şu anda bunun paletli modellerini ben yurt dışında görmüştüm ancak böyle tekerlekli modelini de kullanabiliyorlar. E, toprağın çeşidine göre kullanmak istedikleri tekerlek veya palet olabiliyor, değişebiliyor. Daha yüksek güçlerini de gördüm ancak şu anda Case I H'in bu standındaki en yüksek gücü burada bulabiliyoruz. Bir de standın diğer köşesinde bir bahçe traktörü var. E, şekil itibariyle Türkiye'de e, henüz görmediğim bir traktör modeli. Buyurun onun yanına da gidelim. Onun da bilgilerini sizlerle paylaşayım. Case'in bu modeli ise Quantum doksan beş V. Tasarımı olarak e, bir eski tasarım diyeceğiz. Çünkü mevcutta bütün modeller artık e, güncel haliyle başka ülkelerde sıkça gördük. Henüz buraya ulaşmamış olabilir. En azından bu bahçe traktörü için. Fakat Türkiye'de görmediğim bir model. Özellikle kabini e, kategori dört denilen, yani basınçlı bir kabin, içerisine hiçbir e, ilaç partikülünü almayan e, ve içerisindeki operatörü koruyan bir kabin. Özellik olarak da muhtemelen bağlarda kullanılmaya özel çünkü oldukça dar. Gelin bu taraftan daha iyi göreceksiniz. Şu açıdan bakıldığında neredeyse bir metre beş santim, bir metre on santim civarında olabilir. Tabii ki bu dar ölçülerde birçok bağlantı yapabilmek için de kolların kıvrımlı geldiğini, her şeyin bir araya toplandığını, kompakt olduğunu, ancak yukarı doğru yüksek olduğunu görebilirsiniz. Yani bağlar için oldukça uygun. Kabin içerisine bakıldığında da şu anda anahtarını bulamadığım için açamıyorum ancak kabin içerisinde operatör için oldukça yüksek bir mesafe var. Dolayısıyla içeride ferah bir ortam sağlandığını düşünüyorum. otuz iki ileri on altıda geri şanzımana sahip. Case I H'in standındaki bütün tarla traktörleri burada. Her kategoride, her beygir gücünde ürünler var ama en büyüğüyle belki de en dar olanını söylemek, en ilgi çekici olanlarını göstermek benim için gayet iyi oldu. Sizlere de bir özet olmuştur diye düşünüyorum. Sırbistan'da Novi Sad Tarım Fuarı'nda canlı hayvan bölümleri de var. E, ilgi çekiyor. Benim için de ilk defa gördüğüm keçi türleri de var. E, burada bilgi alabileceğim birini bulamadım. Dolayısıyla üç farklı ırkı görüyoruz burada. Bu işten anlayanlar varsa lütfen yorumlara da belirtsin. E, tamamen beyaz renkli bir keçi ırkı da var. Tamamen kahverengi olanı ve biraz da alacalı bir rengi. Hem beyaz hem kahverengi üç farklı sırada bulabiliyoruz. E, aldığım bilgilerde bu fuarda hayvanlar konusunda yarışmalar da düzenleniyor. Sadece keçi değil, büyükbaş hayvan da, hatta atlar bile var. Bu alanda da e, farklı kategorilerde yarışmalar düzenlenip ödüller verildiğini de öğrendim. Bakalım ilerleyen dakikalarda daha fazla bilgi alabilecek miyim? Ama bu e, keçilerin cinsini bilen varsa lütfen bizlere bahsetsin, yorumlara yazsın.
Sırbistan'da Novi Sad fuarında birçok traktör markası, uluslararası markalar burada elbette. Benim diğer fuarlarda gördüğüm birçok modeli burada görebiliyorum. Ancak Türkiye'de ya da başka fuarlarda vakit ayıramadığım veya henüz buluşmadığım ürünleri de görebilmek beni mutlu ediyor. Onlardan biri New Holland'ın Telehandler'ı. İsmini şöyle okuyacağım. T H yedi nokta otuz yedi Plus. T H demek Telehandler'ın kısaltılmışı. yedi otuz yedi de yedi metrelik bir mesafe, üç nokta yedi tonluk bir ağırlığı ön taraftaki boom'la yani kolla kaldırabiliyor. Temel işi ağır yükleri yüksek mesafelere kaldırabilmek. Buna uygun bir yapıda uzayan boom kolunun yan tarafa toplandığında durduğu bir pozisyonda teleskopik bir şekilde uzayabiliyor. Kabini ise teleskopik kolun hemen sol tarafında bulunuyor. Hatta şöyle açıp bakalım iç mekanına da binmiş ve deneyimlemiş de olalım. Binişi oldukça rahat, geniş bir ortam ve yukarı doğru operatörün görüş hakimiyetini arttıran bir camın devamlılığını görüyoruz. Elbette koruma demirleri hem içeride hem de dışarıda bir yükün düşmesi durumunda operatörü korumak için. Bir joystickle ve buradaki birçok kontrol tuşlarıyla beraber kullanılabiliyor. Genel hatlarıyla her birinin detayına girmeyeceğim ama geniş bir kabin ve görüş hakimiyeti yüksek bir e, telehandler yükleyici diyelim. İnerken şöyle dönüp inelim. Kapıyı da kapatıp devam edeceğim. Bunu yani telehandler'ı sıra dışı yapan özelliklerden biri de dikkatimi çeken lastikleri oldu. Bu noktada Michelin'in Bibload Hard Surface yani sert yüzey anlamına gelen bir tekerleğini kullanıyorlar. Tekerlek ölçüleri de dört yüz altmış yetmiş R yirmi dört. Ee, özel bir yapısı sayesinde, kompakt bir yapısı sayesinde de ağır yükleri taşırken önemli bir performansı sağlıyor. Peki bazı değerleri yani beygir gücü gibi traktörlerde alışkın olduğumuz değerleri de sizlere vereyim. Maksimumda yüz otuz üç beygir güç üretebiliyor. dört silindirli dört nokta dört litrelik Stage beş bir motor var üzerinde. Ve ilerleme hızı yani nakliye sırasındaki ilerleme hızı da yaklaşık otuz dört kilometreye kadar çıkabiliyor. Telehandler'ın T H yedi otuz yedi Plus modelinde. Sırbistan'da Novi Sad'da mekanizasyonun nadir örneklerini de bulmak mümkün. Yine yol üzerinde denk gelen ve biraz özetlemek istediğim bir makineyi gördüm. Boyutları devasa. Şöyle yanında zaten hani kabinin boyutu, tekerleklerin boyutu ben durduğumda çok daha iyi anlaşılıyordur. Ne olduğundan özetle bahsedeceğim sizlere. Şu bölümler sıraya ekilen havuç gibi, turp gibi üzerinde de yaprağı olan bitkileri yapraklarını araya sıkıştırıp onları tutup arkaya doğru silkeleyerek götüren ve ardından da yan taraftaki bir römorka aktaran e, mekanizasyon örnekleri bunlar. Ön tarafına geldiğimizde burada ince bir teker, Sırayı alabilmesi, sırayı araya alabilmesi için şu anda iki sıra birden hasat edebiliyor. Ve yan tarafta da asıl yükü taşıyan tarafta da çok büyük iki tane tekerleği görebilirsiniz. Bunlar e, kendi yürür makineler. Bir traktörün çekmesine ihtiyaç olmadan kısa sürede çok yüksek miktarlarda ürünü hasat edebilmek için kullanılan makineler. Hatırlarsanız e, bunun markası Asalift. Hatırlarsanız e, patates hasadında da benzer bir makineyi sizlere göstermiştim. Adeta o zamanki hesap bu zaman değişmiş olabilir. Fakat bin iki yüz kişinin elle yaptığı işi tek başına yapabiliyordu. Tahmin ediyorum ki bunda da benzer rakamlar söz konusudur. Yani insan gücüne kıyasla yüzlerce belki binlerce kat daha fazla bir işi tek başına yapabiliyor. Üzerindeki tek bir operatörle beraber her şeyi e, tek seferde yapabiliyor. Toplanan havuçlar diyelim, havuçtan örnek verelim. Sirkelenerek buradaki konveyör bantlarıyla beraber yukarıdan yan taraftaki bir römorka aktarılıyor. Burada da e, aslında hani römork gibi duran benzer işi yapan da bir makine var. Beraber onu da anlatmış olayım. Burada da Grimme markasını görüyorsunuz. Aynı gruba aitler Asalift ile Grimme. Ee, burada da yine taşınabilen bir e, hasat ürünü havuç veya patates olduğunda içeri doğru aktarabilmek veya yandaki başka bir römorka aktarabilmek için bu tarz mekanizasyon örneklerini de görüyoruz. Bu hem boyutuyla beraber e, henüz ben Türkiye'de görmedim. Patates hasat makinesi kadar boyutu var. Kullananı görmedim ama Türkiye'de çalışırken de incelemek için açıkçası sabırsızlanıyorum. Novi Sad Fuarı'nda koyun besleme alanındayız. Burada da farklı cinslerde koyunları görebildik. Şimdi burada bazı bilgiler var tabii, kısmen anlıyorum ancak kilogramı hemen dikkatimi çekti. yüz kırk iki kilogramlık ve yaş bilgisini de vereyim. iki bin on sekiz Şubat doğumlu erkek bir cins var. Diğer özelliklerini çok anlayamıyorum ama şurada bakıldığında şu anda dinleniyor. En büyüğü bu olsa gerek, yüz kırk iki kilogramlık. Farklı cinsleri farklı ağırlıklarda, farklı özelliklerde de burada görebiliyoruz. Kategorileri yazıyor. Ee, şu kategoride sanırım bahsettiğim bir yarışma e, koyun kategorisinde küçük başta gerçekleşiyor. Burada da muhtemelen yetiştiricisinin adı var. Ağırlığına göre, özelliklerine göre bir jüri bunları değerlendirecek diye düşünüyorum. E, farklı farklı cinsleri, e, değişik boynuz yapılarındaki türleri burada görmek mümkün. Oldukça ilgi çekici.
Sırbistan'da Novi Sad'da uluslararası traktör markalarını bulmak mümkün. Lovol markası Çin menşeli bir marka. Türkiye'de benim henüz buluşmadığım, görmediğim bir marka ama başka fuarlarda elbette e, denk geliyordum ama inceleme şansım hiç olmamıştı. Bunu Foton markasını e, hatırlayanlar olur. Türkiye pazarında da var. Lovol grubu Foton'a da sahip. Yani o markanın da sahibi. Dolayısıyla hem Foton'u hem de Lovol'u aynı grup içerisinde, aynı bünye içerisinde düşünebilirsiniz. Çin'de üretilen bir traktör. Şöyle tasarımına baktığımızda hani benden tam geçer not almadı ama sizin gözünüz önemli elbette. Kullanacak olan çiftçinin değerlendirmesi çok daha kıymetli. Rengi mavi, e, şirin bir renk gibi duruyor ama tasarım olarak çok geçer not aldığını düşünmüyorum. Biraz traktörün özelliklerinden bahsetmek gerekirse yaklaşık yüz on beygir güç üretiyor. dört silindirli dört nokta altı litrelik bir motora sahip. E, kendi ağırlığı beş tona yakın ve kaldırma kapasitesi de hidrolik olarak dört bin kilogram civarında. Bir de içerisine geçelim. İçeriden de e, ufak bir özeti sizlere yapalım. Kapıda binerken bir fiyat gördüm. Sırbistan pazarı için fuara özel indirimle otuz dört bin dokuz yüz euro yazıyordu. Bu K D V dahil olmayan fiyatı. Bir de yüzde yirmi K D V var Sırbistan için. Yani yaklaşık kırk iki bin euroya denk gelen bir fiyat var. E, bu fiyata değer mi? Lütfen yorumlarda bunu belirtin. Şöyle genel hatlarıyla bir bakalım göstergelerimize. E, pedallara bakalım. Vites geçişlerine, takviye viteslerimiz. Tabii buradaki kollar da oldukça uzun, büyük. dört ana vitesimiz var. üç de takviye vitesimiz var. El freni burada. Kuyruk mili beş yüz kırk bin buradan sağlanıyor. dört çeker için kol burada. Sağ tarafta sağ ayağımızın altında diferansiyel kilidi. Hidrolik kolların aşağı yukarı inmesini e, bununla sağlıyoruz. Hidrolik çıkışları üç tane buradan sağlıyoruz. Kuyruk milinin debriyajı da burada sarı kolla beraber görebiliyoruz. Işıklandırmalar burada tuşlu. Ee, burada iklimlendirmenin çalışmasını ve soğukluğunu ayarlıyorsunuz. Yukarıda bir sunroofumuz da var. Genel hatlarıyla böyle basit bir traktör. Sizce alınır mı? Lütfen görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Novi Sad Fuarı'nda ilginç bir ekipmana denk geldim. Ee, Türkiye'de veya dünyada başka ülkelerde, başka fuarlarda gözüme çarpmamış olabilir. Dünyada ilk de olabilir, bilmiyorum ancak hoşuma gitti. Şimdi burada bir kombine ekipman görüyorsunuz ama demonstrasyon için böyle bir yapı oluşturulmuş. En üstte e, parlak gri disklerin olduğu bir e, çemberler silsilesi var. Şimdi onun bir parçasını bu tarafta göreceksiniz. Buyurun gelin buraya doğru.
Bu ürün kombine bir ekipmanın, bir toprak işleme aletinin e, arkasında da kullanılabilir. Ancak bana gösterdikleri ürün bilgilerinde yeşil bitkinin, hatta bu bölge için özellikle buğdayda, mısırda da kullanılabilir. Sıvı azot uygulaması için geliştirilmiş. Dikkat edin, her birinden bir sıvı çıkıyor. Alt tarafa bakarsanız da bir bu tarafa benim yönüme, bir de diğer yöne atıyor. Yani bir tane e, farklı yöne atan ayak var. Dolayısıyla bir bitki sırasının ortasından gittiğinde çift yönlü atabiliyor. Bu sıvı azot uygulaması e, son yıllarda Türkiye'de denk geldiğim bir uygulama. Özellikle mısır bitkisinde uygulandığını biliyorum, görmüştüm. Ancak e, buğdayda uygulamalarına burada şaşırdım. E, bana özet verdikleri bilgide e, dünyada ilk olabilir dediler. Başka bir yerde görmedik dediler, tıpkı benim gibi. Ancak ilginç geldi. Siz de görüşlerinizi yazın. Türkiye'de uygulanabilir mi böyle bir e, ekipman buğday tarlalarında veya mısır tarlalarında? Lütfen görüşlerinizi belirtin. Sıvı azotun ne faydası olduğunu da merak edenler lütfen araştırsın. O konuda uzman değilim. Daha fazla teknik bilgi veremeyeceğim. Ancak bitki gelişiminde çok önemli bir rol oynadığının farkındayım ve çiftçilerden öğrendiğim kadarıyla da biliyorum. Siz de görüşlerinizi bu ürün hakkında ve sıvı azot uygulaması hakkında görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Sırbistan'da Novi Sad'da Uluslararası Tarım Fuarı'nda, doksanıncısı düzenlenen Uluslararası Tarım Fuarı'nda e, ilgimizi çeken standlarda dolaşıyoruz. Ancak şu anda Belarus marka traktörlerin arasındayız. Belarus marka traktörlerin distribütörü Agro Panonka ve bu distribütör markanın e, şu anda sahibi Alexander yanımızda. Kendisi sadece Belarus'un değil, aynı zamanda Mahindra'nın da distribütörü ve e, kendisinden röportaj öncesinde öğrendiğim bilgilerde de yaklaşık on beş tane Türk markasının e, Sırbistan'daki distribütörü olduğunu öğrendim. O yüzden önce kendilerini tanıyacağız. Sonra küçük bir Belarus traktörlerinin özetini kendisinden dinliyor olacağız. Uh, please introduce yourself firstly. Agro Panonka, uh, what is that brand?
İlk kendinizi tanıtır mısınız?
And you said uh, you are distributor of fifteen Turkish uh, different mechanization companies.
Agro Panonka markası nedir? on beş farklı Türk makine markasının distribütörü olduğunu söylediniz.
What are those?
Nedir bunlar?
My name is Alexander Shvonya.
Benim adım Alexander Şivonya.
Uh, this is the company my father established.
Bu şirket babamın otuz bir yıl önce kurduğu bir şirket.
It was thirty-one years ago. Uh, I continued working where, where he, let's say, stopped.
Onun bıraktığı yerden ben devraldım ve devam ettiriyorum.
So, uh, we at the moment have two tractor brands that we represent.
Şu anda iki ayrı traktör markasını temsil ediyoruz. İlki Belarus, bulunduğumuz standta ve diğeri de Mahindra.
One of them is Belarus uh, on this stand, and on the other stand we have Mahindra tractors.
O da ileride ayrı bir standta.
We have been working with Belarus, uh, tractors for a long, long time.
Uzun yıllardır Belarus traktörleriyle çalışıyoruz.
First we started with spare parts, and then we started small quantities of tractor.
Önce yedek parça işiyle başladık. Sonra küçük adetlerde traktör satışı yaptık.
Today we sell, uh, big quantities, mainly in the region of Balkan, and also we export in some neighboring countries, also in Africa.
Şimdi ise yüksek adetlerde ağırlıklı Balkanlarda olmak üzere satış yapıyoruz. Bazı komşu ülkelere ve Afrika ülkelerine ihracatı da biz yapıyoruz.
So, uh, we can say that, uh, we have been doing tremendous job in the last, I say, more than twenty years.
Son yirmi yılda muazzam işler yaptığımızı söyleyebilirim.
We have been market leader for the last ten years, and in, we have between twenty-five and thirty percent of market share in the tractor sector when you take Mahindra and Belarus together.
Mahindra ve Belarus markalarımızın toplamını düşünürsek son on yıldır pazar lideriyiz. Traktör pazarında yüzde yirmi beş otuz arasında bir pay alıyoruz.
Uh, and, uh, besides that, in the last couple of years, we have been, uh, developing also, uh, spending a lot of energy in the implements business.
Bunların yanı sıra son birkaç yıldır ekipman işine yoğun bir enerji ayırıyoruz.
Uh, we have here on the stand, on the, on the, on the other stand, uh, a lot of brands from Turkey, starting from trailers, Tinas, and, uh, A G L, A G L.
Burada ve diğer standta Türkiye'den birçok ekipman var. Römorkta Tınaz ve A G L,
Uh, we have, uh, H M S, H M S, the seeders, uh, fertilizer spreaders.
Mibzer'de H M S, gübre serpmede Hisarlar,
We work with Hisarlar, uh, then, uh, Alpler.
Mm-hmm.
Pulluk'ta Alpler.
We buy cabins. Cabins that you see on Mahindra tractors are produced in, uh, Yarish company, which is from Balıkesir.
Mahindra traktörlerinde gördüğünüz kabini Yarış Kabin Balıkesir'de üretiyor.
And then we buy air conditions for Belarus tractors in Turkey.
Belarus traktörlerinin klimasını da Türkiye'den alıyoruz.
So we have a lot of, probably I forgot someone to, to mention some company, but we have a lot of, uh,
Muhtemelen unuttuklarım olmuştur.
Sprayers, Agroenal.
suppliers, sprayers, Agrional, yes.
Evet, onlarla da bir yıldır işbirliği halindeyiz.
Uh, we started cooperation with them a year ago.
Mm-hmm.
And, uh, so we've, I think Turkish, Turkish products are quite suitable for our market because they are, this is a very price sensitive market.
Bence Türk markaları bu pazar için çok uygun. Çünkü burası fiyat konusunda hassas bir pazar.
And, uh, people, people here, unfortunately, do not have the, uh, budget, let's say, for the, for the funds for the Western mechanization.
Buradaki çiftçilerin batıdaki makineler için bütçeleri yetmiyor.
So for them, Turkish me-, mechanization and that kind of, uh, price and quality that the Turkish products offer, they kind of, you know, they, they can afford it.
Türk makinalarının sunduğu iyi fiyat ve kalite seviyesinde buradaki çiftçiler alım yapabiliyor. Bu sebeple birçok Türk markasını burada görebilirsiniz.
And this is why you can see a lot of Turkish companies and Turkish producers in our market.
I think Turkish companies uh, have a very important percentage of your budget
Sanırım Türk markaları sizin bütçeniz için de önemli bir paya sahip.
Yes, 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 yes.
for Serbia.
Evet evet, neredeyse yüzde seksen ekipmanı Türkiye'den alıyoruz.
Yeah, we sell, as I said, like implements, eighty percent of the, uh, our suppliers are from Turkey. And, uh, uh, as I said, like, for example, air conditions, we, we found a really good supplier, Başkurt company, and, uh, we buy from them big amount of air conditions.
Dediğim gibi klima için ayrı bir firma bulduk. Başkurt firması. Büyük miktarlarda, yani yıllık üç yüz dört yüz ürün alıyoruz.
Literally per year we buy around three to four hundred air conditions. For, of course, for Turkey, this is maybe a small amount, but for our market, it's uh, it's quite a big amount of air conditions, and, uh, a lot of different other suppliers that we work with, and, uh, we are definitely going to continue, uh, to, uh, cooperate with Turkish companies and definitely find more suppliers there.
Türkiye için küçük adetler olabilir ama bizim pazar için büyük adetler. Birçok tedarikçiyle çalışıyoruz. Kesinlikle Türk markalarıyla çalışmaya devam edeceğiz.
And finally, uh, let's talk about uh, Belarus tractor.
Son olarak biraz Belarus traktörlerini konuşalım.
Uh, this is my first time to meet a Belarus tractor and talk about it.
Ben ilk defa yakından bakma ve üzerine konuşma fırsatı buluyorum.
So could you summarize the uh, product range and uh, Power range?
Biraz ürün gamını özetler misiniz?
Yeah. Uh, Belarus factory, they have couple of, it's like a holding.
Belarus traktörleri bir holding ve birkaç fabrikaları var.
They have couple of, uh, f-, uh, different factories.
Mesela seksen beygir ve üzerini bir fabrikada üretiyorlar.
For example, the main factory, they are producing tractors from eighty horsepower and above.
Yanılmıyorsam üç yüz otuz beygire kadar.
Mm-hmm.
So they even go to, uh, if I'm not wrong, to three hundred and thirteen horsepower or even bigger.
Burada seksen bir yüz elli yedi beygir aralığında üretim yapıyoruz.
We have here only from eighty-one to hundred fifty-eight, because this is what the market is asking here and what market need.
Çünkü buradaki makine talebi bu şekilde.
There are bigger brands, but, uh, the bigger, it is quite difficult for us to, to, to battle with uh, used Western mechanization and new mechanization.
Bunun üzerinde ithal makineler var ve onlarla rekabet etmek zor.
So for us, we decided that we go up to hundred sixty horsepower, that we should keep, uh, our product range there.
Bu sebeple yüz altmış beygir üzerine burada çıkmamaya karar verdik.
Uh, they also have under the holding, uh, uh, other factories who use, uh, let's say, most of the parts that are, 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 are done,
Holding altında başka bir fabrikada ise montaj hattı kullanıyor.
Assembly line.
assembly line, yeah, and then they do some, let, let's say we have one tractor here, the one behind is also Belarus, but it's, pro-, it's pro-, produced in another factory.
Mesela arkadaki traktörde Belarus marka ama bir başka fabrikada üretildi
It's called Smorgonski Zavod, and they produce, for example, tractor for orchards, the narrow one.
adında. Bahçeler için dar bir traktör.
Then they have the communal ones, smaller ones, forty-two, forty-two and sixty-two horsepower.
Ayrıca kırk iki ve altmış iki beygir güçlerinde küçük traktörler de var.
And finally, uh, I saw two different kind of products, a, a motorcycle and also Formula One car.
Ayrıca motosiklet ve Formula bir arabası şeklinde iki ürün gördüm.
What are uh, their stories?
Bunların hikayesi nedir?
The stories with them, uh, why we made, first formula was made in two thousand nineteen.
Yapmamızın hikayesi şudur. İlk iki bin on dokuz yılında makine ve traktör yedek parçalarını kullanarak Formula bir arabasını yaptık.
We used uh, spare parts from the machines, tractors and implements. Uh, the message for us was that, uh, it was, uh, the message, the slogan was that, uh, uh, our team, your success.
Bizim verdiğimiz mesaj şuydu. Bizim takımımız sizin başarınız.
In Serbian it sounds better, <laughs> in, in, in English maybe not that much.
İngilizcesi kulağa hoş gelmeyebilir ama Sırpça'da güzel oluyor.
But the, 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 the message was that
Let's make it sound in Serbian.
Sırpçasını duyalım.
Naš tim, vaš uspeh.
Okay.
So the, the, the message was that, uh, the farmer is actually Formula One driver and we are the pit stop.
Mesaj şu. Çiftçiler Formula bir pilotu, biz de pit stop noktasıyız.
Why are we saying that? Because we are the only, we are the company which is, uh, investing a lot of energy, a lot of resources into the service team.
Çünkü biz yedek parça ve servis konusunda çok enerji ve kaynak ayırıyoruz. Her zaman stoklarımız oluyor ki onlar çalışırken hiç beklemesin.
We have always spare parts in stock. It can never happen that we don't have something that you need to wait. So we, uh, uh, we more or less, uh, have forty-eight hours.
Neredeyse kırk sekiz saat içinde çözemeyeceğimiz sorun yok.
We solve all the services, all the problems. And this is why we are saying we are kind of a pit stop as in Formula.
Çiftçi yani Formula bir pilotu pit stop noktasında duruyor, servis hizmetini veriyoruz, vakit kaybetmeden gidiyor.
You stop as the, for, uh, the Formula driver, the farmer, he stops. We do the service quickly, and then, uh, he doesn't lose time with us. So that was the message be behind the formula.
Yani Formula bir aracının tüm parçaları yedek parçadan yapıldı.
So all parts of the Formula One car uh, is uh, spare part, actually.
Parts from tractors and from some implements.
Bazı ekipmanlar ve traktör parçalarından yapıldı.
Also, this year we made a, made a motorcycle chopper.
Bu yıl yaptığımız motosiklette de benzer şekilde mesaj vardı.
Uh, it is like more or less the message that together we are on the road. That, that's also, uh, that's also the message, and uh, people like it.
Bu bir pazarlama aracı.
It's a marketing, uh, marketing trick.
İnsanlar gelip fotoğraf çekiyorlar, özellikle çocuklar ilgi gösteriyor.
People like it. They take a lot of photos, and uh, the most important thing for us is that mainly the kids, they are very, when they see it, they are really uh, enthusiastic and they really li- love it. So it's, yeah, yeah, I think, you know, this is, this is mainly, we also made a
Also, I took a photo. Ben de fotoğraf çekildim.
Aynı zamanda iki bin on yedi yılında Transformers yaptık.
Transformers. It was two thousand seventeen. It was six and a half meters high.
Bence en iyisi oydu.
It was incredible.
altı buçuk metre yüksekliği vardı.
For me, that was the best what we did. And, uh, but that one was so good that the factory took it and in front of the factory.
Çok iyiydi ve fabrika beğendi. Almak istedi, biz de kalsın dedik.
They told us, you have to give us that. So we said, okay, take it. So we took it, they took it to Minsk and they keep it there in the factory.
Perfect. Zaman ayırdığın ve emeklerin için teşekkürler Alexander.
Alexander, thank you very much for your time and
Nice to meet you.
Thanks.
Ee, çok güzel bir yağmur yağıyor. Biz de Başak Traktör'ün distribütörü olduğu bir markada Başak Traktörlerinin hemen yanında bir çadırın altında yağmurun dinmesini bekliyoruz. Ama bunu fırsat bilerek fuar hakkında ilginç gelen bir konuyu sizlere aktarmak istiyorum. Fuarın girişinde e, metrelerce traktörlerin dizili olduğunu gördüm. Ancak bunlar kullanıcı, yani çiftçi traktörüydü. Üzerinde bazı Sırpça yazılar vardı e, ve bir protesto olduğunu öğrendim. Bu protestonun amacı e, buradaki Sırp çiftçilerin, Sırbistan'da yaşayan çiftçilerin devletten beklentileri. Konunun ne olduğunu buradaki birkaç markaya sorarak öğrendim. E, konu aslında çiftçiler desteklenmek istiyor. Burada e, bir hektar başına üç yüz euroluk bir destek bekliyorlar. Yani Türkiye'de dekar daha çok kullanıldığı için onu söyleyelim. on dekar başına üç yüz euroluk, Türk lirasına da çevirirsek e, hemen hemen yirmi bir yirmi iki ile çarpın bunu güncel kurdan. O kadarlık bir destek istiyorlar. Bu taleplerinden biri. E, diğer talepleri de normal bir otomobil kullanıcısı e, ne kadar yakıta para veriyorsa traktör yakıtına da aynı şekilde para verdiklerini söylüyorlar ve çiftçilerin kullandığı mazotun daha ucuz olmasını istiyorlar. E, Türkiye'deki duruma çokça benziyor aslında. Türkiye'de de çiftçilerin daha ucuza mazot kullanmaları gerekiyor. Çünkü bugün gıdanın ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anladığımız bir ortamdayız. Dolayısıyla üretimdeki girdilerin, maliyetlerin aşağı düşebilmesi için çiftçilerin bu anlamda daha fazla destekleniyor olması lazım. Sırbistan'da da benzer bir durumu gördüm. Fakat sıra dışı olan şey çiftçilerin ülkenin en önemli tarım fuarının neredeyse bazı girişlerini kapattıkları, yolları kestikleri şekilde traktörleriyle buraya gelip bunu bir e, protestoya dönüştürmeleri ve bunun karşılığında da devlet yetkililerinin e, çiftçilerle konuşmayı talep ettiği ve çiftçilerin de bunu reddettiği bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü konuşma gereği yok, bizim talebimiz gayet açık şeklinde ifadelerde bulundular. İstediğimiz şey daha ucuza, e, normal bir otomobil kullanıcısından daha ucuza traktör yakıtı almak Ve e, üretim alanımızdan da birim e, alan başına da desteğimizi almak. İsteklerimiz açık ve net, bunu kabul edin şeklinde bir tutum sergiliyorlar. Bu ilginç geldi bana. Sizlere de bu durumu aktarmak istedim. Lütfen sizler de yorumlarınızı e, bizlerden esirgemeyin. Görüşlerinizi yorum olarak belirtin. Sizinle bir fikir alışverişi yapalım bu konuda. Türkiye'de benzer bir durumla karşılaşabilir miyiz? Karşılaşırsak sonuçları ne olur? Ben de merak ediyorum açıkçası.